Hatanın sonucu nelere mal oluyor? Onu net bir şekilde açıklayacağım. Ve bir beş Renault Clio veya Kangoo alınır mı alınmaz mı onlarla ilgili açıklama yapacağım. Detayları size anlatacağım. Ve araç sahiplerinin başına gelenleri anlatacağım. Öncelikle bu aracın baş, başının sahibine gelenler. Araçta su kaçağı var. Bu gördüğünüz boru çürümüş veya kırılmış daha doğrusu. Buradan su kaçırıyor. Araç sahibi fark etmiyor. Ve sonucunda büyük hararet yaptırıyor araca. Hararetin sonucunda silindir kapağını söküyoruz. Silindir kapağını söküp şuradaki gördüğünüz gömleklere bakıyoruz ve gömlekler sarık. Aşırı hararetten dolayı sekman ile gömlek sarıyor birbirine ve gömleği çiziyor. Bunun sonucunda motor sökülüyor. Bu toplanır mıydı? Toplanırdı. Nasıl? Örneğin üstü yapardık, altı zayıf kalırdı. Gömlekler ile sekman zayıf kalırdı. Ne olurdu? Araç yağ yakma yapardı. Kompresör düşüklüğü olurdu. Yani bunlar da bir geçen de bir Clio vardı. Ve aynı şekilde bu hortum su kaçırıyordu. Ondan dolayı araç sahibi gene hararet yaptırdı. Ve onun yaptığı hararet buna göre biraz daha azdı. Silindir kapağı yapılmak yapılmakla geçti. Yani motora gerek kalmadı. Gömlekleri çizmedi. Çünkü aşırı hararet yaptığında araç gömlekleri mutlaka zarar veriyor. Bu da Doblo bir üç. Araç sahibi hararet yaptırıyor. Hararet sonucunda gömlekleri çiziyor ve rektife yapılıyor komple mecburen. Aşırı hararetten dolayı. Araçta da aynı şekilde su kaçağı var. Araç sahibi fark etmiyor maalesef. Bu şekilde motor maliyeti çıkıyor. Ondan dolayı zamanda bakım önemlidir. Her zaman aracın su seviyesini kontrol ettirin. Zarar etmeyin aracınıza. Ve gelelim bir asıl konumuza, diğer konumuza. bir beş alınır mı Renault, alınmaz mı? Nasıl araç alınır onun açıklamasını söyleyeceğim size. Mutlaka izleyin. Yararı olur. Siz de bu hatalara düşmeyin. Öncelikle aracınızı almadan önce eksperise gösteriniz ve tamirciye gösteriniz. Çünkü araç yağ yaktığı zaman kimi eksperis bunu çıkartmayabilir. Bu da bir sıkıntı olabilir. Bir diğer konu ise araç alırken, daha doğrusu eski araçlar için söylüyorum. Bu konu onunla ilgili. Araçta kesinlikle çürük olmasın. Çürük olduğu zaman kaportacıyla çok uğraşırsınız. Bu bir etkidir. Bir diğer konu ise su kapağını açınız. Araçta aşırı çamur varsa, paslıysa içi, ondan da uzak olun. Çünkü o araç uzun zamandır antifriz kullanılmamış ve yatmış da olabilir. Kullanılmayan araç Alınmaz. Bir diğer konu ise antifriz olmayan araç alınmaz. Çünkü antifriz olmadı araçta kesinlikle çürüme vardır. Su sisteminde olur, silindir kapaklarında olur, çürüme vardır. Bakın bu şekilde bu çürümüş. Bunun en büyük sebebi antifriz uzun zamandır kullanılmadığı için. Antifriz önemli bir etkidir. Bir diğer konu ise baskı balata bakımı. Ağır bakımı yapılmış mı, yapılmamış mı? Yapılmamışsa bu da aldıktan sonra baskı balata maliyeti çıkabilir. Bir diğer konu ise trial kayış bakımıdır. Trial kayışı bakımı da yapılmamışsa mutlaka trial kayış bakımı çıkarabilir. Çünkü trial kayışı kafanızda soru işareti kaldığında bile, yani değiştirmemiş ihtimali olmasına rağmen siz değiştiriniz. Trial kayışı önemlidir. Koptuğu zaman sibop ile piston birbirine değme sonucunda siboplar eğilir ve maliyetler çıkar. Bu şekilde. Bir diğer konu ise kesinlikle araç sahibine sorunuz. Yağ bakımlarını zamanında yaptırıyor mu, yaptırmıyor mu? Çünkü motorun ömrünü en çok uzatan biri yağ bakımıdır. Yağ bakımı uzun zamandır yapılmayan bir araçta mutlaka zayıflayan bir yer olma ihtimali çok yüksek. Aynı şekilde şanzıman ve diferansiyel yağlar da önemlidir. Tabi diferansiyel olan araçlar için söylüyorum. Şanzıman yağı da önemlidir. Ortalama yetmiş bince değişmesi gerekir. Şanzıman yağı özelliği zayıfsa veya su varsa, bayağı özelliği gitmişse zamanla dişlerin içine zarar verir. Gördüğünüz diş sistemini yakar. Ne gibi etki yapar? Vitesten atma yapar ve vitese geçince cartlama yapar. Yolda giderken şanzıman öter. Zamanla bu gibi maliyetler çıkabilir. Bu da şanzıman yağıyla ilgilidir. Önemlidir. Renault'lar, dizel araçlar harareti kesinlikle kabul etmez. En ufak hararette motora zarar verme ihtimali çok yüksek. Ondan dolayı aman aman her araçta da ve Renault'larda hararet yaptırmamaya çalışın. Düzenli olarak suyunu kontrol edin aracın. Yağına da bakın, araçta altına bakın sürekli kaçak var mı yok mu, eksiltme var mı yok mu, eksiltme varsa mutlaka bakıtırınız. Bu araçın sahiplerinin başına gelenler vurduğun duymazlıktan dolayı geliyor ve bakımsızlıktan dolayı geliyor maalesef. Halbuki zamanda baksalar, suyuna da baksalar her gün bu gibi sıkıntılar yaratmaz. Örneğin elli yüz milyar T L'lik bir şey veya bir milyarlık şey oldu yüz milyar örneğin. Bu bir hatadan dolayı maalesef oluşuyor. Siz de bu hatalara düşmeyin. Ben bunu isterim. Bir diğer konu ise Renault'larda biraz daha sesli çalışır.
Dizel olduğu için. Ama genellikle en çok yaşanan sıkıntılardan biri ise şıkırtı sesleridir Renault'larda. Bu da enjektör ve pompadan yaptırır. Enjektör pompanın bozulmanın en büyük sebebinin birincisi mazot filtresidir. Mazot filtresi ortalama iki yağda bir değişir. Yani yirmi binde bir değişmen, değiştirmenizi tavsiye ederim. Değiştirmediği zaman herhangi bir pislik veya su pompanın veya enjektörün içine bıraktığı zaman bu da enjektör ve pompaya zarar veriyor. Bu da maliyetlere sebep veriyor maalesef. Her aracın mazot filtresi farklıdır. Önemli bir parçadır o da. Ve bir beşe gelecek olursak bu şekilde gördüğünüz bu parça motor blongo. Şu üst taraftakiler pistondur. Şu gömlek dediğim kısım işte şu kardeşlerim. Şu kısımlar yani pistonun geçtiği yer. Şu gördüğünüz işte crank'tır kardeşlerim. Bu şekilde marş sineması var. Genellikle marş sinemalardan bir beşlerde hepsinde aynıdır. Kangoo'da, Clio'da, Sembol'da, bunlar motorlarda hepsi sistem olarak genellikle aynıdır. Bu gördüğünüz gergi kötü. Yani bir diğer kısım ise otomatik gergi. Şu parça otomatik kendi otomatik yaylı sistemiyle ayarlar. Bazen kendimiz ayarlı civatalı oluyor. Kayışı, vantilatör kayışını sıkanlardan. Bazıları da bu şekilde otomatik gergili oluyor. Bu yaylı sistemle kendini ayarlar. Bakın gördüğünüz bu kalın yay arada basınç uygular kayışa. Kendi otomatik şekilde ayarlar. Gördüğünüz yağ pompasının kapağı. Aynı şekilde üst kapak. Şu gördüğünüz yağ pompası. Bu önemli bir parçadır burada kardeşlerim. Yağlama yapmadığı takdirde, siz bunu fark etmediğiniz takdirde de motora zarar verir. Yani ilk yatakları sarma yapar. Yatakları sarır. Bu da motor maliyeti çıkar. Ondan dolayı kontağı açtığınız zaman ilk yağ lambası yanar. Siz çalıştırdığınız zaman söner. Eğer siz kontağı açtığınız zaman yağ lambası yanmıyorsa yağ müşüründen veya yağ elektriğinden sıkıntı var demektir. Bunun mutlaka yaptırın. Çünkü herhangi bir yağlama yaptığında araç ikaz vermez. Yağ lambası çalıştırdınız diyelim arabayı. Yağ lambası yandı. Yağ lambası yanar yanmaz, yani sürekli yanık kaldığı zaman mutlaka arabayı istop edin, bakıttırın, arabayı çalıştırmayın. Çünkü bu bununla ilgili ise, yağlama sistemiyle ilgili ise motora büyük bir şekilde zarar verir. Bu da gördüğünüz kardeşlerim yağ filtresi. Yağ filtresini tutan parça. Yağ filtresi de her yağda bak Değiştirmenizi tavsiye ederim. Önemlidir. Siz değiştirmediğiniz zaman yağ filtresini her bakımda içindeki pislikler veya yağın özelliği isterseniz yeni yağ karışıyor. Özelliği gidiyor. Bakın bu da kartel ve gördüğünüz gibi aşırı hararetten dolayı yanan, yanan karteli. Bu plastikleri yakmış. Bu da gördüğünüz gibi şanzıman kardeşlerim. Bazen de şu kronikten sıkıntı olabiliyor. Su alıyor. Ve su almanın en büyük sebeplerinden biri şu havalandırmadan alıyor. Normalde bunu burada ekstra bir kapak oluyor. Herhangi bir şey almasın diye. O da önemli bir etkidir. Onu da baktırınız. Su almasın araç. Su alan aracı öyle kullanmayın kesinlikle.